Oo, Astra mı varmış karşıda? Evet, kapattı burayı.
Ben nasıl tuttum altını?
Düşman görüldü.
Ya Mami beni arkadan beyitler.
Oğlum ya. Oha.
Spike yerleştirildi.
Smoke atmaya ondan gittim abi.
Hadi bakayım.
Lan bir bırak beni ya. Hepsini de vurmuşum ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda biri.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Eyvallah.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Okey. Nereye kaçtı lan o?
Pompası var, pompası var.
78 yemiş.
Yeterince iyi değillerdi.
Kanka o Spectre senin mi?
Oo evet.
Spike B'de düştü.
96 sova.
Dolduruyorum.
Var ya bala göte vurma.
Biri öldü.
Mami senin amına
İkisi de garaj.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Kanka bilmiyordum.
Çanta yolda.
Duymadım.
İyi savaştı.
Resli. Ya da resli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaldırsana beni.
İyileştiriyorum. Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi.
Garaj, hepsi garaj.
İkisi de garajda.
Solo, solo.
Ultinle girebilirsin. Reis.
O 105 yedi.
O ok atacak. Yakın.
Bir düşman kaldı.
Yürekli bir.
Hayırdır ya.
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Helal.
Mermi tutsaydım amına koyayım.
Ortada düşman görüldü. Düşman silindi.
Bir tane daha B'de.
Hadi be.
Bir düşman kaldı.
B'de.
80. 87.
Altına da.
Burada.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Biliyordum. Öldüm.
Spike yerleştirildi.
Beyler çok pardon.
Tuzağım yok edildi.
Heaven var yakın. Sağda.
İşaretimi bekleyin.
Görüşürüz.
Biri sağ, tam sağda.
Bir düşman kaldı.
Tam sağda. İlk sağda. İlk sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Lan Jet yerini söylüyorum ya.
Duvar kuruldu.
O ne lan?
Spike B'de düştü.
Dostlarımı yok edemezsin.
Bir tane side. Side. Sage side'da.
A'da biri var.
Spike yerleştirildi.
Rakip öldürüldü.
Abi ultin var, beni kaldır arkandayım.
Biri midde. Çöz.
Kaldır beni.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Sova yok edildi.
Sağınızda galiba.
Hızlı hızlı.
Koş koş.
Rampadaydı.
Çöz sen.
A'da düşman.
Çok iyi değil mi?
Oha.
Dolduruyorum.
Abi çok iyi değil mi? Şey.
Dolduruyorum.
He, gold ya. O kadar smurf değil de.
Lan anlamıymış ya.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Mermi kafaya gitmiyor ya.
Yolumuza
Allah çarpsın mermim gitmiyor.
Oy.
Bay bay.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Abi lan deli.
Aha gördüm, razı olsun, vatan sağ olsun.
Öl öl.
Bir düşman kaldı.
Can var mı?
İş kafada bitiyor.
Can var mı?
Lan amına koyayım ya.
Senin için. Spike yerinde.
CT yakın. Adam Dolduruyorum.
Sen bir kayasın. Bense bir
Ananı sikeyim. Bende fantom var, al onu.
78 jet 104.
Kanka fantom var ha. Siz ne yapıyorsun?
2 kişi
Senin ben var ya olmuyor.
Amına koyayım.
Kanki koş.
Abi fantomunu al.
Nerede ya?
Bağırmayın lan, bağırmayın lan, bağırmayın lan.
Oğlum ne diyorsunuz? Aynen. Site içi var bir tane.
Spike A'da düştü.
Çanta yolda.
A'da düşman.
Çanta yolda. Spike aldım.
Adam site'da.
Spike yerinde.
Oha.
Beyler adam çözecek.
Açığa kurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı
Yanda televizyon çalış. Duyamıyorum ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne oluyor amına?
Heaven pikleyecek.
Omen
İyileştiriyorum.
Alınmaca yok.
Yakın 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 abi. Gel gel. Ay.
Oğlum Sage de oradaymış.
La Omen.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Koşun koşun koş koş koş.
Ayakta kalan son.
Spike bende.
Aptal
Tek taban.
Var.
Kırılıyor kırılıyor.
At da gidelim. Ananı yiyeyim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Ananı sikeyim, geldiği yere bak ya.
Neresi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
O da bende, o da bende.
Abi can var mı?
Yok şu an. Ulan silah alıyorduk ya.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Onu da vuramıyordum var ya.
Lan mermi bitti yine ya.
Bomba dostum yolda.
Arka ananı sikeyim ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa midden geliyorum ha ya. Sen hala buradasın dayı.
İyi bilirdik.
Bir düşman kaldı.
Aldın.
O da orada.
Son 30 saniye.
Aldın döndün A'ya bu arada. B'ye.
Tek tabanca.
Ben dedim.
Saldıranlar kazandı.
Üstü birer kopya.
Eyvallah.
Bugün ne